AŞK'a dair sözler bitmez. Geçmişten bize uzanan ölümüne aşk. Yüreğimize kanatlar takılmış gönül diyarında uçsak. Eşyayı değil, sevgiliyi yaşarken kendiliği doyasıya yaşasak. Gök kubbe altında ayrılığa inat birbirimizi yaşasak. Özden, Allah'tan coşan sevginin adı aşk. Silsileden gelen el ele el hakka ile buluşturan aşka bir ulaşsak. En derinde sadece aşkı yaşasak. Kevser'de gözyaşlarında yıkansak. Göğü yıkayan yağmur gibi sevgiliden uzak kılanlardan arınsak. Gözyaşları ayrılıktan sevgilidedir değeri kavuşmaya yol kılsak. En derinlerde sessiz, sadece aşkı yaşasak. Bir yanış içinde arınsak. Uzaklar artık geride. Hasretin bittiği yerde sevgiliye varsak. Ayrılığın olmadığı diyara, öz kendiliğe aşk ile tutunup kök salsak. Kendilik göğünde sevgiliye ayna, yere aşkın aşkta buluşsak. İhlasta kutsiyet bulup aşıklar diyarında yanarken güzelliği bulsak. En tepede kendilik göğünden süzülüp aşıklara nefes olsak. Özde coşkun nasip olmuş aşka ayna, ayrılığa inat birbirimizi yaşasak. Diriliğin ocağı aşk ateşinde ikiliğin olmadığı yaratılmayan da doğsak. Sayısı bilinmez nice damla gözyaşında huzurda buluşsak. Yücelerden aşağıya süzülüp alemler aynasında birbirimize baksak. Aşıklar yurdu kendilik dünyasında Kevser'in gözyaşlarında yaşasak. Acılara, zorluklara, ayrılıklara inat, aşkta sevgiliyi yaşasak.